Herkese iyi akşamlar. Affedersiniz, iyi geceler. Bu videoyu e, şey için hazırladım arkadaşlar. Hmm. İlk yarı maç sonucu oranlarının analizinin e, pek anlaşılmadığı yönünde bana mesajlar geldi arkadaşlar. E, bazı arkadaşlar anlamadığını, yani detaylı bir şekilde anlatmamı istediler. E, ben de bu yönde bu videoyu çekmek istedim. Ayrıyetten e, bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da e, mesaj atıp e, benden kupon istediler arkadaşlar. Yani ben e, adamın kuponcu diye anılmasını istemiyorum. Yani ben kupon e, şey yapmıyorum. Kupon vermiyorum yani. Yani kupon verecek olsaydım herkes gibi çıkardım oraya. Şu V I P kuponum, şu e, şey kuponum, işte ideal kuponum, bu da sürpriz kuponum veya ne bileyim şu kombin kuponum, şu sistem kuponum gibi e, konumlandırarak, ayırarak kendi arasında e, WhatsApp grupları oluştururdum. V I P grupları oluştururdum. E, ve kendimce e, diğer iddaa tahmincileri gibi veya kuponcular gibi e, bir yön belirlemiş olurdum ve karşılığında insanlardan para talep ederdim. Ama ben öyle bir şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Yani benim öyle bir niyetim yok. Ee, o yüzden ben maç tahmini yapıyorum arkadaşlar. Maç adına maç tahmini yapıyorum ve yaptığım analizleri de insanlara öğretmek istiyorum. Yani insanlar faydalansın istiyorum bundan. Hepsi bu. Amacım bu. Yani onun dışında yani kupon vermiyorum arkadaşlar. Kupon yapma gibi e, amacım yok yani. Tahminlerimi seçersiniz, beğenirsiniz e, arasından. E, dediğimi uygularsanız, kasa sistemiyle maksimum iki maç e, sistemini uygularsanız verdiğim maçlardan en az üç dört tanesini kazanacaksınız arkadaşlar. Veya e, kaç maç veriyorsam bunu yüzde seksene doksana vurduğunuz zaman <clears throat> işlerinden en az e, kazanacağınız kupon, yani maç başına kazanacağınız kupon beş olacak arkadaşlar veya altı olacak. <clears throat> Yani yüzde seksen oranında kazanma ihtimaliniz olacak arkadaşlar ve cebinizde paranız kalacak. Ama hepsini yaparsanız, verdiğim maçların hepsini atıyorum beş maç, yani bu iddiada herkes biliyor bunu, yani e, yüzde yüz tahmin e, verebilen kimse çıkmadı daha bugüne kadar. Onu bu tahmini de yani bu e, şeyi de göz önüne alırsanız, o yüzden iddiaya paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Yani bu şekilde oynayın. Benim dediğim gibi oynayın. Hiç yoktan üç yüz kazanıyorsanız, yani atıyorum elli kaybediyorsanız üç yüz kazanın. beş yüz kazanıyorsanız elli kaybedin. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Yani e, En mantıklısı bu yani. Kasa sistemini uygulayın. Atıyorum kazandığınız e, paranın tamamını diğer kupona basmayın arkadaşlar. Bundan belli bir kısım ayırın. E, bu konu hakkında da video çekeceğim e, zaten kasa sistemi hakkında. Çünkü ben karşı tarafa e, videolarımda anlatırken karşı taraf e, kasa sistemiyle benim yaptığım sistemin e, e, yani birbiriyle bağdaştıramıyor yani. Yani ya kasa sistemini bilmiyor ya da benim yaptığım analizi bilmediği için bu şekilde davranıyor. Yani e, kasa sistemini uygularsa benim sistemle birebir örtüşecek arkadaşlar. Yani e, beş yüz kazandınız, iki yüz ellisini bastın, iki yüz elli kasa, kasana bastın. O iki yüz elli bastın, atıyorum beş yüz daha aldın. beş yüzün e, iki yüz ellisini daha kasaya atacaksın, yine iki yüz elli basacaksın veya üç yüz basacaksın. O şekilde düşünün, devamlı kasanız artacak arkadaşlar. Ama bununla ilgili bir video çekmem gerekecek çünkü e, izleyicilerin, takipçilerimin e, kaybetmesini istemiyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen analizlere geçiyorum arkadaşlar. İlk yarı maç sonucu analizlerine. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bazı değerler var. Hepimiz biliyoruz bunları. Bunları yapmak için önce maçın ilk yarı sonuçlarına bakacağız arkadaşlar. Yani bir, ilk yarı bir, ilk yarı sıfır, ilk yarı gibi oranlarına bakacağız. <clears throat> Öncelikle eğer bu sonuçlar bitecekse, yani ilk yarı bir veya iki bitecekse maçta gol olup olmayacağına bakacağız. Yani o da burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu maçta yüzde doksan beş yönünde diyebilirim. Gol olacak arkadaşlar. Yani bu maç golsüz bitmeyecek. O yüzden e, ilk yarıdan da e, beklentimiz olabilir yani gol için. O yüzden hemen şey yapmadan ilk yarıya bakıyoruz arkadaşlar. İlk yarıda bakmamız gereken ilk yer. İlk yarıda gol olacak mı? Bu şekilde ilerleyin arkadaşlar. Bütün oranları bu şekilde analiz ederseniz en yakın tahmini eminim siz de çıkaracaksınız. Görmüş olduğunuz gibi ilk yarı sıfır beş gol üstü ve sıfır beş gol altı değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben burada mesela e, kendim bir tahmin yapacak olsaydım, yani sizlerin adına ve kendi adıma bu ter, bunu tercih ederdim ama oynanabilecek oran değil tabii ki bu, ama burada gol olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani ilk yarı bir gol olacak, en az bir gol olacak. Şuraya baktığımızda ilk yarı bir buçuk gol üstünde mümkün olduğunu görüyoruz. İlk yarı bir buçuk gol altında mümkün olduğunu görüyoruz. Şu riskli arkadaşlar, hani ilk yarı iki buçuk gol üstü gibi bir oran, e, açılan dört altmış iki oran riskli bir oran.
Hani atıyorum <clears throat> heyecana kapılıp da hani ilk yarı iki buçuk gol üst bitecekse bile yani bu oranlara yüzde seksen oynamayın arkadaşlar. Çünkü bunların yüzde sekseni gelmeyecek. Size gelecek olan yüzde onluk on beşlik bir dilim zarfında gelecek bu oranlar. Yani o yüzden riskli arkadaşlar. Yani yatar kuponunuz. Yani paranız gider. Ben istemiyorum böyle bir şey olsun. O yüzden biz işi garanti alacağız arkadaşlar. Burada bizim görmüş olduğumuz ne var? Görmüş olduğumuz bu var arkadaşlar. beş gol üstü. Burası ikisi de olma ihtimali olan bir oran. O yüzden buraya da yaklaşmayacağız fazla. Buraya nasıl yaklaşacağız? Diğer oranları bulup çıkaracağız. Diyeceksin ha, ilk yarı bir buçuk gol üst bitiyor. Evet, destekliyor. O zaman diyeceğiz bunu. Bunu oynayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk yarı gol oluyorsa biz diğer değerlere de bakabiliriz arkadaşlar. Diğer değerler dediğim nedir? İlk yarı bir bitme ihtimalini gösteren oranlar arkadaşlar. Evet. bir elli dokuz olabilir. bir yirmi altı gelecek. Bakalım şunlardan biri gelecek ilk yarı bir bitecekse. Burada görmüş olduğunuz gibi bir altmış sekiz oran var. bir altmış sekiz oranın e, gayet gelebilme ihtimali yüksek bir oran. Şu onunla kıyasladığın zaman. Yani ne demek ilk yarı bir karşılıklı gol yok. İlk yarı bir karşılıklı gol var. E, yüzde olarak çok üstte bir e, gelme ihtimali olan oran arkadaşlar. O yüzden diğer oranlara da bakacağız ve ondan sonra tahminlerimize bakacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi eğer maçta gol olacaksa, yani bu ne demek? Aynı zamanda sıfır beş gol üst demek. Görmüş olduğunuz gibi bu maçta gol olacak. Ee, ilk yarıdan da olup olmayacağını söylemiştik zaten. Bu maçta gol olacak. İlk yarıda gol olacak. Ee, burası da bir buçuk gol üstünü gösteren boş bir oran. Yani bu maçta en az iki gol olabileceğini söyleyebilirim şimdiden arkadaşlar. Evet. Şimdi ne demiştik? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Şurası ilk yarı bir var. Bunu neden mesela e, yok yani gelmezler içinde düşünebileceğimi e, düşündüm. Şöyle düşünün. İlk yarı bir ne, de, ne demek? En az iki bir demek arkadaşlar. En az iki bir demek. Şöyle düşünün. Hemen buradan çıktık. Skorlar bölümüne gidelim. Yani Skorlar bölümüne gittiğinizde burada iki bir skorunu görüyorsunuz arkadaşlar. on altı otuz. Gayet yüksek bir oran. Yani buraya da baktığınız zaman burası da neyi niteliyor? Burada olmayan skorları temsil eden oran arkadaşlar. Yani bu e, üç bir mesela ilk yarı bir için üç bir, dört bir, dört iki, beş iki gibi skorlar niteliyor. Yani burada e, ilk yarı bir için baktığımız zaman olabilme ihtimali bundan daha yüksek. Yani bu oranın bundan olabilme oranı daha yüksek yani. O yüzden biz ilk yarı iki buçuk gol üstü bakmıştık zaten. Yani biraz zor bir ihtimal. Biz mesela ben bunu ilk yarı bir, bir buçuk gol üst ve ilk yarı bir karşılıklı gol var gibi seçeneklere bakacağım ve bunları eleyeceğim. Hepsini eledikten sonra bire düşüreceğiz arkadaşlar. Şimdi geldik. İlk yarı bir bitme ihtimali olan diğerlere. Şuraya baktık. İlk yarı bir alt. Öbürü nerede? Burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada ilk yarı bir alt ne demek? bir sıfır demek arkadaşlar. Yani bundan başka bir sonuç yok. bir sıfır. Peki ilk yarı bir üst ne demek? Demiştim az önce. iki sıfır, iki bir, üç bir, üç iki gibi skorlar arkadaşlar. Yani ilk yarı iki buçuk gol üst e, gelme ihtimali burada gözüküyor. Hani ama bu iki sıfır da olabilir arkadaşlar. Yani ilk yarı bir üst. Yani iki sıfır içinde açılmış olabilir. Yani o yüzden gelme ihtimali. Yani bundan bundan e, üstteki ilk yarı bir karşılık gol vardan farkı bu arkadaşlar. Yani içine iki sıfırın da girmesi. Yani ilk yarı bir karşılık gol var demek en az iki bir gol demek. Yani iki bir skor demek. Ama bu en aşağı iki sıfır demek. Yani en fazla iki sıfır demek. İlk yarı bir üst. <clears throat> Evet. Yani ilk yarı bir bitme ihtimali varsa eğer bu bir sıfır olabilir. Ve iki sıfır olabilir. Yani diğerlerini de değerlendirelim arkadaşlar. Evet. İlk yarı gol olacak dedik değil mi arkadaşlar? Şimdi İlk yarı sıfırı bu arkadaşlar. İlk yarı sıfırı bu. İlk yarı sıfırı bu. Şimdi biz ne dedik? İlk yarı gol olma ihtimali yüzde doksan beş dedik arkadaşlar. Demek ki bu maçta ilk yarı sıfır biten hiçbir skor, hiçbir sonuç bizi ilgilendirmiyor. Yani bu gitti. Bu gitti. Evet. Yani başka. Bu gitti. Bu gitti arkadaşlar. Başka ne gitmişti? Ee, onlara bakacağız. Yani şuraya geldik. Skorlara geldik yeniden. Arkadaşlar. Skorlara geldiğimizde ilk yarı skorlarına e, sıfır biten bütün sonuçlar. Bakın. Gördünüz mü? Yani şunu da düşünürsek, yani iki bir gelmeyecek gibi ya da soru işareti bırakırsak iki bir için, hani gelme ihtimali var sonuçta. E, güç, güç düşük de olsa. Elimizde kalan oranlar bunlar, görmüş olduğunuz gibi. Bakın. İyi bakın. Şimdi ilk yarı iki bitme ihtimaline bakacağız. İlk yarı iki. Görmüş olduğunuz gibi beş doksan dört, yani kendi içinde baktığınız zaman biraz diğerlerinden yüksek. Fakat sürpriz sonuçlarla bu son, e, skorlar da gelebiliyor, bu oranlar da gelebiliyor. E, sonra ilk yarı iki için diğer oranlara bakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada ilk yarı iki var. Ne demek arkadaşlar? İlk yarı iki var. Aynı şekilde deplasman için de geçerli. Yani iki buçuk gol üst, ilk yarı iki buçuk gol üst riskli olduğu için hani e, gelme ihtimalinin çok düşük olduğunu gösteriyor. Yani bu iki için, iki için yani ilk yarı iki için daha zor bir sonuç yani otuz üç nokta elli. Şuraya baktığımızda altı yirmi dört oranını görüyoruz arkadaşlar. E, bu da gayet yüksek bir oran. Yani ilk yarı iki karşılıklı gol yok ne demek? sıfır bir, sıfır iki gibi skorlar demek. E, veya sıfır üç böyle gidip devam ediyor arkadaşlar. Yani karşılıklı olmayan her skor bunun için geçerli. Şimdi bizim burada bakmamız gereken yine skorlar bölümü. Skorlar bölümüne gittiğimizde deplasmanın e, ilk yarı iki golü, bir golü, bunları değerlendireceğiz. iki biri ve diğer seçeneği arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, neredeyse bütün e, <laughs> skorlar gitti arkadaşlar. Yani bak eledik. Yani şansımızı arttırdık yani. Şu, şunlar kaldı neredeyse. Şu ikisi.
Şunları değerlendirdiğimizde göreceğiz arkadaşlar. Şimdi deplasmanın golüne bakacağız ilk yarı. Neden? İlk yarı iki seçeneğine baktığımız için. Görmüş olduğunuz gibi burada ilk yarı iki seçeneğinde e, deplasmanın sıfır beş gol üstü e, zor bir ihtimal gibi gözükse de gelebiliyor bu oranlar. Yani iki altmış altı. Fakat şuraya baktığımız zaman yani sıfır beş gol altı bitme ihtimali daha çok yüksek tabii ki. Ama yine de dikkat edilmesi gereken iki oran arkadaşlar. <clears throat> Evet. İlk yarı iki. Şuraya bakacaktık. İlk yarı iki üst. Görmüş olduğunuz gibi burada da yüksek arkadaşlar. Yani burada ilk yarı iki bitme ihtimali çok zor arkadaşlar. Yani sıfır sıfır da bitme ihtimali düşüktü. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Melbourne'ün ilk yarı galibiyeti. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi biz neyi inceliyorduk? İlk yarı maç sonucu bir oranını. Evet. Görmüş olduğunuz gibi ilk yarı bir olan bütün oranları değerlendireceğiz şimdi. Yani burada sürpriz de yakalayabiliriz. Bunu da yakalayabiliriz. Ama burada neyi gördük biz ilk yarı incelerken, ilk yarı sonuçlarını incelerken? Şunu gördük arkadaşlar. İlk yarı sıfır olan ve ilk yarısı iki olan bütün sonuçları eledik arkadaşlar. Bu demek oluyor ki elimizde kalan burası arkadaşlar. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Şimdi maç sonuçlarına bakacağız. Maç sonuçlarına baktığınız zaman maç sonucu bir bitme ihtimali e, handikaplardan da görmüş olduğunuz gibi e, normal, yani bir bitebilir maç sonucu. Evet. Şuralara görüyorsunuz boş zaten. Şurası boş. Burası iki farklı galibiyeti, burası bir farklı galibiyeti. Burası da beraberlik ve deplasmanın galibiyeti için açılan oran. Şimdi Melbourne City maç sonucunda iki farklı galip gelebilir. Bir farklı galip gelebilir. Üç farklı galip gelebilir. Dört farklı galip gelebilir gibi ihtimaller göz önüne çıkıyor arkadaşlar. Yani bu maçı Melbourne City alacak.
İlk yarı iki gole kadar e, yolu vardı. Demek ki ilk yarı iki gol atacaksa mesela tahmini en yüksek e, şeyden tahmin edersek e, demek ikinci yarıda iki gol veya bir gol atabilecek arkadaşlar. İlk yarı bir. Maç sonucu bir. Evet arkadaşlar, anlaşıldı mı? İlk yarı maç sonucu tahminleri, analizi, oran analizleri bu şekilde yapılıyor. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi e, birkaç seçenekte, yani sadece ilk yarının maç sonucu şeylerin e, baktığınızda, e, araştırdığınızda, oran analizini yaptığınızda burada size şansınızı arttıracak fırsatlar bırakıyor arkadaşlar. Yani ben devam etseydim oran analizine videoyu bitireceğim birazdan. Ee, yani anladığınızı düşünüyorum. Ee, burada birden bir seçeneği gayet uygun gözüküyor arkadaşlar. Siz eğer e, yani ben videonun devamını getirmeyi isterdim ama geç oldu arkadaşlar. O yüzden e, ben de dinlenmek zorundayım. Maç sonucu sıfır ve maç sonucu iki oranlarını da değerlendirip ona göre tahminimi yapacaktım. E, analizimin sonucunu verecektim. İlk yarı maç sonucu oran analizi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. E, eminim beğenirsiniz. E, umuyorum beğenirsiniz. E, görmüş olduğunuz gibi bu analiz e, şansınızı arttırıyor ve diğer gelmeyecek seçenekleri netleştiriyor arkadaşlar. Olay bu. E, ileride oranlar değiştir, değiştiğinde de e, yine ben e, yakalayacağım arkadaşlar. Yani yakalayacağım derken açıklarını yine bulacağım iki üç günde. E, tekrardan e, böyle şeylerle devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi geceler, sevgiler, saygılar sunuyorum.